Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar, dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. on üç Mart haftasında Balık burcu ile buradayım. Bütün burçlarım yükleniyor bir taraftan. Canlı yayına gireceğim zaten bir saat sonra. Ee, son burcumu da bir göz atalım bakalım. Balık burcu neler bekliyor? Aynı zamanda benden danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, balık olan arkadaşlarım. Hadi gelin bakalım. Bu hafta sizleri neler bekliyor görelim. Arkadaşlar sizlerin bu hafta yurt dışı ile ilgili e, konularınız olacak. Bazı balık burçlarında. Yurt dışına gitmek, belki eğitim bağlantısı, belki iş bağlantısı, yurt dışından gelen birisi, böyle bir döngü dönem bekliyor sizlere. Aynı zamanda kızgınlık duyduğunuz, kırgın olduğunuz birisiyle de bir barışma fırsatı var. Karşı taraf sizin için mücadele verecek. Bu fırsatı değerlendirin diyor kart sizlere. Ve sevgili balık burcu arkadaşlarım, evlilik teklifi çok yüksek. İlişkinizde bir merdiven daha çıkmak çok yüksek. Mutluluğu yakalama noktası çok yüksek. Bunu da mutlaka göz ardı etmeyin derim sizlere. Mutlu bir döngü var. Şükredeceğiniz bir fırsat yakalayacaksınız. Duygusallıktaki mutluluğun dışında parasal ve maddiyat olarak, iş fırsatı olarak da e, bir fırsat yakalayacaksınız ki e, toplu bir para elinize geçebilir. Bir kredi çekecekseniz çok doğru bir hafta olarak görünüyor. Böyle bir mutluluk döngüsü Balık burcunu bekliyor. Bilginiz olsun. Peki aklınızdaki kişiye bakalım. Onda durumlar ne? Arkadaşlar aklınızdaki kişinin sizinle yüz yüze gelme isteği çok fazlasıyla var. Bakın burada da mücadele kartı çıktı, burada da. Yani bir mücadele isteği var aklınızdaki kişide. Mücadele edeceğim ve seninle yüz yüze yan yana geleceğim. Sen bana kızgınsın. Benim de sana kızgın olduğum noktalar var ama ortayı bulacağımıza inanıyorum diyor aklınızdaki kişi. Bir fırsat oluşacak ve siz bu fırsatla aklınızdaki kişiyle birlikte bir yeşerme, bir yenilenme yaşayacaksınız. Bundan tarafta bilginiz olsun sevgili balık burcu arkadaşlarım. Ee, haftanın ikinci gününün sonrasında aklınızdaki kişiyle yüz yüze gelme, ondan bir haber, bir mesaj alma ya da onunla bir barışma yoğunluğu, bir sevgi doluluğu içinizde ve yüreğinizde çok net bir şekilde hissedeceksiniz. Yani onun size olan yoğunluğunu hissedeceksiniz. Bilginiz olsun. Enerjilerinize dönüp baktığım zaman ise sizin enerjinizde sevgili arkadaşlar takdir görme isteği ve Ektiklerini biçme isteği var. Ektiklerimi biçmek istiyorum. Çok net bir şekilde. Finansal sıkıntılarım var ama düzelir. Problemlerim var ama düzelir. Ben aşkta düzelirsem, ben aşkta kendimi bulursam her şeyde düzelirim. Eğer aşkta kendimi bulamıyorsam o zaman herkesten ve her şeyden uzaklaşırım dediğiniz bir enerji içinde olacaksınız bu hafta. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise direkt eylem gösteriyor kendine. Bir nevi beyaz atlınız geliyor diyebilirim sizlere sevgili balık burçları. Eylem kartı çok güzel bir karttır arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sizinle direkt bir irtibata geçeceğini gösterir. Ve öyle bir döngüde çok kararsız, nasıl adım atacağını bilmiyor. Ne şekilde size gelip yönleneceğini bilmiyor. Ama geldiğim anda çiçekleneceğim, geldiğim anda mutlu olacağım ve mutlu edeceğim. Buna canı yürekten inanan bir enerji içinde aklınızdaki kişi. Ve ben ne yapmalıyım kısmına dönüp baktığımız zaman arzu ettiğin her şeye, gizli lütuflara ulaşacaksın diyor kart. Ne yapman lazım? Sevgini hafife alma, zekanı kullan. Sadece duygusallıktan ziyade bırak olumsuzluklar olmuş olsun. Nihai kazaları kabul et. Olumsuzluklar olur insan hayatının içinde. Ama arzuların ve sana verilen lütufları kabul edersen her şeyin üstesinden gelirsin. Gözlerini bu hafta iyi aç diyor karttaki mesaj sevgili balık burcu arkadaşlarıma. Peki şöyle bir baktığımız zaman iş, meslek, kariyer döngüsüne. Arkadaşlar çok erdemli birinden ya destek alacaksınız ya teklif alacaksınız. Bir işe başlama, projeye başlama, eğitime başlama, hangi noktada olursa olsun. Erdemli bir kişinin size yaptığı teklifi ya da verdiği desteği kabul ettiğiniz takdirde e, ciddi anlamda başarı ve maddi manevi kuvvetlenme döngüsü sizleri bekliyor. Sevgili balık, balık burçları, bilginiz olsun. Peki şöyle bir bakalım. Balık burcunun haftanın mesajı. Şifacı kartı der ki sevgili arkadaşlar, iyileşme dönemindesin. Kötü günlerinin sonu geldi. Ruhsal şifalanma zamanı. Kalpteki yaraların da şifa bulacak. Çaresiz kaldığın tüm durumlarda derman arayışı içine gir. Ee, böyle bir mesaj verdi kartlar sevgili balık burçlarına. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasını diliyorum tabii ki. Sizlere uyan kısımları alın, siz de kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Görüşmek üzere. Bay bay.